Antalya'da fizik tedavi ve rehabilitasyon hizmetleri artık hastaların evinde de veriliyor. Hastaneye gitmekte zorlanan hastalar bu hizmetten memnun.
Antalya'da felçli ve her türlü fiziksel engeli bulunan hastalar artık hastane yollarına düşmeyecek. Çünkü tedavi hizmetleri ayaklarına gidiyor.
Biz evde fizik tedavi ve rehabilitasyon hizmetini ihtiyaç duyan e, bu hasta ve benzeri hastalara evlerinde fizyoterapist ve doktor eşliğinde vermekteyiz.
Üstelik hastaneye gitmesi gereken hastalara servis hizmeti de sunuluyor.
Biz bu pilot uygulamayla yaklaşık dört yüz hastaya bugüne kadar ulaştık. Gerektiğinde de bu hastalarımızı hastaneye transferini sağlayarak gerekli tedavi ve tetkiklerini hastanede de yapıp tekrardan evlerine getirmekteyiz.
Sosyal güvencesi olan tüm hastaların bu hizmetten faydalanabilmesi mümkün.
Tedaviden faydalanabilmek için öncelikle fizik tedavi uzmanlarının olduğu hastanelerimize başvuracaklar. Fizik tedavi uzmanlarımız eğer gerekli görüyorsa evde fizik tedavi hizmetini alabilecekler.
Hasta ve yakınları da uygulamadan memnun.
Hastane ortamında ister istemez tansiyonun yükseliyor, şekerin yükseliyor. Ama burada rahat olduğun için tedavimiz de çok rahat oluyor.
Uygulama çok güzel, çok iyi. Kaç gün hastaneye götüreceğim, araba bulamıyorum, merdivenden indiremiyorum. Her gün taksi çağıracağım, maddiyetimiz yok.
Fizik tedaviden önce annem elini kolunu hiçbir yerine oynatamıyordu. Şimdi elini de oynatabiliyor, kolunu da oynatabiliyor. Hatta ayağı bile kaldırmaya başladım yavaş yavaş annemi.
Uygulamanın kapsamı önümüzdeki dönemde daha da genişletilecek.
Geç.
Yok, tamam tamam kalsın.